Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün Borsa İstanbul'da güzel bir yükselişle açtık. Ancak öğleden sonra ve alınan primler geri alındı arkadaşlar. Şimdi sizlerden çok eleştiri geldi. Selçuk Bey hani borsa yükselecekti? Selçuk Bey hani yukarıya doğru hareket edecektik? Hani rally başlayacaktı? Şimdi değerli arkadaşlar, borsanın işleyiş mekanizmasında bu işler bu kadar kolay değil. Yani gerçekten 100 milyar, 150 milyar TL'lik bir hacmin olduğu bir borsayı ben biliyorum diyen insan yalan söylüyordur en hafif tabirimle. Şimdi ben bunu şu şekilde değerlendiriyorum. Sonuçta borsa iner veya çıkar. Zaten borsa öngörülebilir ve tahmin edilebilir olsa herkes mesut, mutlu ve zengin olarak yaşar. Öyle değil. Ancak borsa bir noktayı görür, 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 bir noktada görmemeye başlar. Görmez, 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 görmez ama bir anda da kimsenin haberi olmadığı bir anda, her şey süt liman olduğu anda, ya arkadaş bu haberler nasıl olsa fiyatlanmıyor, bu iyi haberler nasıl olsa gelmiyor dediği anda bir anda aklınızın hayalinizin alamayacağı derecede borsada yükselir. Ha o zaman da deriz ki arkadaş işte bak bu haberler vardı. Konjonktür bu şekildeydi. İşte şimdi borsa bunu görmeye başladı. Şimdi asıl olan nedir arkadaşlar? Yani borsanın günlük hareketleri değil, aslında şöyle orta ve uzun vadeli baktığımızda alacağımız durumdur. Borsa İstanbul'u şunu anlatmaya çalışıyorum. Borsa İstanbul havadislere gebedir. Bu kadar net. Bu havadisler nedir? Kredi derecelendirme kuruluşlarından gelen. Ben bunu bugün söylemedim. Cuma günü de söylemedim. Ben bunu 4 yıldır bu YouTube kanalı kurulduğundan beri söylüyorum. Borsa öyle 6 dolarlara 7 dolarlara gidecekse insanlar o zaman borsalar 6 dolarlar 4 yıl önce 3 yıl önce Covid döneminde 7 dolarla hedeflerken ben burada çıktığımda şunu söyledim. Kredi derecelendirilme kuruluşlarından not artışı gelmeden bu söylenen hedeflerin gerçekleşmesi olanaksızdır. 3 dolarlardan döneriz. Öyle 6 dolarlar 7 dolarlara gelemeyiz. Kredi derecelendirme kuruluşları şarttır. Onlardan sonra size para babaları kimlerdir? Büyük fonlar kimlerdir? Bu kredi derecelendirme kuruluşları çalışan büyük fonlar kimlerdir diye videolar çektim. Benim eski takipçilerim, önceki takipçilerim bunu bilirler. Ben gene söylemimin arkasındayım arkadaşlar. Yani Sosyal medyada çok kıtırpıyor sesler çıkıyor. Short'ta kalmış adam, short'ta kalmış kötülüyor. İşte ne oldu? İşte borsa bu şeyi verdi, geri verdi. Verebilir. 8900 lira, 8700 lira gelirse pozisyonumu arttırırım. Bu kadar net söylüyorum. Çünkü neden? Ben önümüzdeki günlerde S&P'nin de Moody's'in de not artışıyla geleceğini düşünüyorum. Not artışı şudur arkadaşlar. Not artışı gelecek olan yabancının Türkiye'ye ayıracağı fon büyüklüğünün artması demektir. Bir yabancı fon Türkiye'ye yatırım yaptığı anda eğer sizin kredi notunuz düşükse o fon sigortasız gelmez. Sigortayla girir. Sigortayla geldiği zaman sizin notunuz düşükse ödediği adamın bir diyelim ki 5 milyar dolar yatırım yapacak. 5 milyar dolara bilmem ne skorun varsa 2 milyar dolar adam sigorta parası ister senden. İşte bu kredi derecelendirme kuruluşu düştükçe adamın ödeyeceği sigorta bedeli de düşer. Mesela 2 milyar dolardan 1'e düşer, 1'den 500 milyon dolar düşer, 500 milyon dolardan 100 milyon dolar düşer. Bunlar güzel şeyler. Kötü şeyler olur mu? Ha bu borsa bunu belki bir silkeleme hareketi yapıyor. Onu bilemiyoruz. Ne oldu? Bugün Borsa İstanbul'a baktığımızda değerli arkadaşlar, borsa güzel bir yükseliş yaptı. Öğleden sonra onları verdi arkadaşlar. Şöyle Borsa İstanbul'a baktığımızda günlük 9131 puanla kapattık arkadaşlar. Yukarıda 9368'e kadar geldik. 9131'de de kapattık arkadaşlar. Günün düşük seviyesinden kapattık ve 106 milyar TL'de hacmimiz vardı. O yüzden istediğinize inanabilirsiniz. Arkadaş, kredi derecelendirme kuruluşlarının 12 yıl sonra gelen not artışı bir dönüm noktasıdır. İyi yolda olduğumuzu da gösteriyor. Bu kadar net. Bu borsanın inmiş çıktısı da filan ben bunu konuşmuyorum. Bu kadar da basit. İkincisi Mart ayı enflasyon düşük gelirse ve enflasyon düşüş patikasına girerse bu ikinci büyük hikaye olur. Bakın bunlar büyük hikayeler ya. Biz bunları 4 yıldır vır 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 bunları konuşuyorduk. Ne konuşuyorduk? İşte bu borsa gitmez diyorduk o zaman. Bu borsa şöyle olmaz. Yani niye? Çünkü kredi derecelendirme kuruluşlarının not vermesi lazım. Kredi derecelendirme kuruluşları olmadan bu fonlar bize gelmez. Biz dolar basamayız. Bizim dolar basma yetkimiz yok. Bu fonlarda var diyorduk. Şimdi bunu çevirirsek yalan söylemiş oluruz. Değil arkadaş, böyle. Türkiye'de enflasyonun düşmesi gerekli diyorduk 4 yıldır. Şimdi Mart ayı enflasyon düşük gelir ve Merkez Bankası'nın şu köşede yayınlamış olduğum enflasyon politikasına uygun bir şeyler gelirse ikinci bomba hikaye olur Türkiye için. Bakın bu kadar net söylüyorum. Üçüncü büyük hikaye nedir? Arkadaş Powell istediği kadar dirensin. Dirensin, dirensin, dirensin. O faiz inecek.
İnecek. Bu kadar basit. O dolarlar dağılacak. Bu güneşle balçığı kapatmaya çalışmaya benziyor. Yani bu sosyal medyada bu söylemiş olduğum olayları sıvamaya çalışanlar kapatmaya değil arkadaş. Bunlar büyük hikayeler ya. Eğer bu dediğim hikayeler gerçekleşsin, borsa aklınızın hayalinizin alamayacağı yerlere gider. Bak bu kadar da açık söylüyorum. Ha gitmezse o zaman gelin beni burada linç edin. O zaman ben size burada finans videoları değil komedi videoları çekerim. Bu kadar da iddialıyım. Onlar bu kadar iddialı mı? Değil arkadaş. Bunlar güzel şeyler. Yani böyle şeylere kapılmayın. Şimdi Ülker'den güzel bir şey geldi arkadaşlar. Bilanço 56 milyar TL'lik bir şey geldi. Hasılat geldi. Yani fena değil, iyi bir 56 milyar TL. Yani adam ne kadar bisküvit, gofret, çikolata satacak. Yani bu güzel bir hasılat. Şimdi bir de EREĞLİ var arkadaşlar. Şimdi EREĞLİ Demir Çelik bir yükseldi. Yükseldikten sonra şeylerini verdi. Satışını aldıklarını geri verdi. Şimdi arkadaşlar EREĞLİ Demir Çelik'in sıkıntısı vardı. Deprem bölgesi, İskenderun Demir Çelik fabrikaların kazanları dondu bilmem ne filan. Sigortadan paralar alındı, kazanlar değiştirildi. O sırada iş yapamadı, hasılatı filan zarar etti. Ama EREĞLİ Demir Çelik'in yatırımları var. EREĞLİ Demir Çelik devam ediyor, gidiyor. Ve EREĞLİ Demir Çelik şimdi mesela en son 7 milyar 800 milyon TL kar etti. Bu çeyrek 10 milyar TL kar ederse ne olacak? 4 çeyrek 40-50 milyar TL kar ederse ne olacak? Önümüzdeki yıl 10 lira veya 15 lira hisse başı kar vermeye başlarsa ne olacak? O zaman biz niye bu hisseyi almadık? Arkadaşlar işte bu işler evet bakın bu bir ihtimal. Bu fiyatlanır mı? Fiyatlanmıyor işte. Piyasa değeri, defter değeri 0.80. Ya arkadaş yatırımlarını yapmış, büyümüş, kocaman bir şirket. Devasa 30 milyar 40 milyar TL yıllık kar ediyor. Sermayesi 3,5 milyar TL. Hisse başına 10-15 lira kar edecek potansiyeli var. Ve o hisse başı kazancın tamamını %100'ünü temettü olarak dağıtan bir şirket. Piyasa değeri, defter değeri 0.80 oluyor. Ben bu özellikleri söyleyip de ya arkadaş bunun piyasa değeri, defter değeri 0.80 olacak desem linç edilirim. Ama işte piyasada 0.80 oluyor. Efendim Sasa'ya gidiyorsun, piyasa değeri defter değerinin 10 katını veriyorsun. Hektaş'a gidiyorsun, 25 katını veriyorsun. Neymiş? Domates biber satacak, piyasa değeri defter değerinin 25 katı olacak diye. Değil mi? Arkadaş işte EREĞLİ Demir Çelik ham madde üreticisi 0.80. Adam yatırımlarını yapmış. Hasılatını yapıyor. 40-50 milyar TL bu sene kar edecek. 10-15 lira hisse başı kazanç yapacak ve bu 10 lira 15 lira her neyse bu hisse başı kazancın tamamını sana seneye verecek. Piyasa değeri, defter değeri 0.80. Sen gitmişsin piyasadan mış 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 yapacakmış, domates satacakmış, biber satacakmış, öz kaynaklarının 25 katı büyüyecekmiş dediğin Hektaş'a gidip yatırım yapıyorsun. İşte borsa böyle bir yer.
Borsa böyle bir yer. Yarın gider Hektaş %5 yükselir. Aa bilemedik iyi, bilemedik iyi denir. Ya arkadaş bunu bilemedik değil. Bu matematik. Piyasa değeri defterde öz kaynaklarının 3 dediğiniz zaman piyasa değeri defteri 3 dediğiniz zaman yani 10 sa 20 2 kat oluyor. 20 ise 40 3 kat oluyor. 40 ise 80 4 kat oluyor. O kadar büyük ki yani onun o piyasa değeri defter değerinin 3 katını verebilmek, 4 katını verebilmek o kadar büyük. İşte diyorum ya EREĞLİ Demirçelik 0.80 arkadaş. Hurda fiyatının altında. Ne dedi EREĞLİ Demirçelik? Arkadaş dedi ki ben dedi 1 milyarlık fon ayırmıştım. Bu yapılan hisse değerlendirmesi benim işin ciddiyetiyle uyumlu değil. Ben 3 milyar TL'lik daha hisse alım programı açıklıyorum dedi. 4 milyar TL'lik hisse alacak EREĞLİ Demirçelik. Çünkü adamın yapmış olduğu işin ciddiyetiyle şirketin değeri artık uyumsuz. Çünkü adam EREĞLİ Demirçelik kredi almaya çıksa adamlara bakarlar piyasa değeri, defter değeri, senin arkadaşım şu kadarcık 4 milyar 3 milyar kredi piyasa değerim var, sen gelmişsin benden 1 milyar dolar kredi istiyorsun. Yani şirketinin %25'ini %30'unu kredi istiyorsun, ben sana niye vereyim der. İşin ciddiyetine uymayan fiyatlamalar olduğu zaman da artık bunu borsanın işleyiş mekanizmasıyla açıklıyoruz arkadaşlar. Sizler istediğinize inanabilirsiniz. Borsa İstanbul'da bizim çizmiş olduğumuz bir projeksiyon vardı. O projeksiyonun üstüne atmıştı. O kanal içerisinde gidiyorduk. Ancak şimdi yükseldik. Ancak o kanalın alt çizgisi desteğine bugün değdirdiler. Bugün değdirdiler. Hem de iyi habere rağmen değdirdiler. Bir bakalım, ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün zaten bakın şöyle tak diye şu dirençleri aşmamız gerekiyor demiştim. Zaten şuraya şöyle bir iğne attık biz. Ancak yukarıya doğru gidemedik. Yukarıda da duramadık zaten. Ondan sonra pat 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 aşağıya doğru geldik. Şu aşağıda trendin alt noktasında görüyoruz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda hareketli ortalamanın hala üzerindeyiz. Şu an bence bir sıkıntımız yok. Şöyle trende de baktığımızda şurada hala süper trendde de şöyle 8000 9000 lira doğru. Ya bence 9000 lira üzerinde kaldığımız sürece ben Borsa İstanbul'da herhangi bir problem görmüyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler sohbet niteliğinde olup yatırım tavsiyesi değildir. İyi akşamlar.